Aşkım çok çekiyorsun. Dur. Öf. Ay. Oh be. Kurtulduk psikopattan.
Sürekli boks hakemi gibi ayrılın ayrılın.
Ee, şimdi planımız ne?
Planımız babaannenden haber bekleyeceğiz işte.
Nasıl yani? Babaannemden haber gelene kadar sokakta mı yatacağız biz Can? Nereye gideceğiz?
Nereye gitmek istersin?
Bilmem ki. Ne kadar paramız var?
Niye sordun?
Belki Bodrum'a gidebiliriz diye.
Zaten Bodrum'dan başka bir yere gidemeyiz.
Niye?
Orada bir çocukluk arkadaşımın oteli var. Orada istediğimiz kadar kalabiliriz.
Ciddi misin?
E bizim de kendimize göre bir çevremiz var tabii.
Ha, vardır vardır. Lizayra kaldın mı sen o otelde?
Of Gül ya, illa bir yerimden batıracaksın dikenini.
Kaldın mı kalmadın mı Can?
Gül sen psikopata bağlarken psikopat Ayşe uyanmış bizi arıyor olabilir. Yola çıkalım, yolda geniş rahat istediğin gibi batırırsın dikenini. Hadi yürü, yürü koş, geliyor olabilir.
Tamam, tamam.
Hadi koş koş.
Şu Tekin yaptı da çok ayıp ama. Resmen iki dakika sattı bizi.
Ya Aysel bilmiyor musun? O asrın satıcısı seçildi.
Aman boş verin. Sanki biz de çok meraklısıydık kendilerinin.
Halikarnas'ta büyüdüm diyebilirim. Yani klasik deyişle Bodrum, Bodrum. Çocukken pancar motorumla teknelere kavun içinde dondurma satardım. Hatta o işi ben başlattım. Benden önce öyle bir şey yapan yoktu. Nereden nereye? Eskiden amatördüm, şimdi armatörüm. Hatta sırf bu yüzden armatörlük şirketimin adını Melon koydum. Yani Türkçe meali kavun. <laughs> Geçmişimi unutmamak için.
Büyüleyici bir hikaye.
<laughs> Hiçbir şey sizin kadar büyüleyici değil. Sizinle ilk tanıştığımda sizi bir servet avcısı zannetmiştim. Ama sonradan öğrendim ki siz de benim gibi zenginmişsiniz ya. <laughs> Aniden başlayan aşkımızın şerefine.
Aşkımıza.
Ya hadi gidelim gidelim yeter be.
Bence de yürüyün.
İyi akşamlar.
Bonsoir Monsieur Tekin.
Tekin biz otele gidiyoruz.
Bunlar kim Tekin?
Bunlar benim teknenin hizmetlileri.
E, sana isminle hitap ediyorlar.
Ben zenginliğimle insanları ezmekten çok hoşlanmam. İsmimle hitap etmelerini ben söyledim. Ee, şu en arkadan giden tombalak olan teknenin kaptanı. Ee, onun önündeki matmazel doğacak çocuğumun mürebbiyesi. <laughs> Onu şimdiden tuttum ki böyle kalifiye eleman her zaman bulunmaz. O en önden giden de kaptanın karısı. Aynı zamanda da teknenin ayak işlerine falan bakıyor. Ah, çok affedersin.
Benim e, şirketin C E O'su arıyor. Bu saatte aradığına göre kesin önemli bir şey var. Alo? Ee, ne? Kabul ettiler mi? Süper. Ee, o zaman gemi mürettebatına, ailelerine hemen haber verin.
Ne oldu Tekin?
Benim gemilerden birini Somalili korsanlar kaçırmıştı. Bir milyon dolar karşılığında serbest bırakmayı kabul etmişler. Omuzlarımdan öyle bir yük kalktı ki anlatamam. Soğuk bir şeyler içelim mi?
Bana uyar.
Güzel. Garson!